Üstüm başım alt üst olmuşum, bana verilen candan
Allah kahretmesin ya. Ya niye her videoya başlayınca telefon çalıyor? Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Granny oynayacağız ama Granny böyle küçücük çük kadar. Hadi başlayalım arkadaşlar. Allah belanı vermesin. Ay gözüm kör oldu, bir de arka kişiye düştü. Uyan güzel, aç gözünü. Ben açamıyorum gözümü. Şimdi bakın sol üstte mod menü yazıyor arkadaşlar benim kameramın üstünde. İşte bu modu indirdim. Bak şu anda Granny'nin boyu normal. Görüyor musunuz? Bak. Aa dur. Bir dakika. Aa! Oğlum niye bu olmadı ya? Hay Allah sen belanı vermesin. Bir dakika dur, yapamadım.
Allah seni alsın.
Ha dur ya, yanlış şeye tıkladım, bir dakika. Arkadaşlar o güzel ellerinizi like atmaya atarsanız ne kadar da güzel olur, öyle değil mi? Şimdi bir Granny'yi görelim, ilk önce onu durduracağım. Bu mod, indirdiğim mod sayesinde Granny'yi durdurabiliyorum. Aa! Bak uçuyorum ben. <laughs> Modda yanlışlıkla bunu açmışım. Bir dakika, modda uçabiliyorsun. Evet, uçmayı kapattım. He, şimdi bak Granny'yi durduracağım. Bak Granny artık hareket edemiyor. Lan götoş, ne oldu lan? Haydi oğlum, ne oldu? He, atar yapıyordun, gider yapıyordun bize.
ورني ورني اسمار بقورينا.
Şimdi asıl olay geliyor. Bunu cücük kadar yapabiliyoruz bak şimdi. Geliyorum bak. <laughs> Lan götoş ne yapıyorsun lan cüce? Ayağımla ezeyim mi seni bıcık diye ha? Çok yaklaşmak istemiyorum. Sopayı indiriyor göt. Bir de bu daha en küçüğü değil bak, daha da küçültebiliyorum. Aynen. Nerede Granny ya, Allah Allah. Hoca böyle yakalayabiliyor mu? Anın. Yakalıyor göt ya. Şimdi ben oyunu bitirebilir miyim? Evet. Şimdi oyunu bitireceğim arkadaşlar. Hemen.
Aynen.
Uf, bu Granny'nin kafasına atsam var ya paramparçık olur. Neredesin lan? He? Allah kahretmesin, bir dakika gelme. Gelme dur, şunu aç. Nerede lan bu? Aa, Granny şu anda duruyor değil mi? Dur onu hareket ettireceğim. Şimdi gelebiliyor. Bir de küçüktür ya. Şimdi zor göreceğiz onu. O neredesin? Aa, o neydi lan? Geliyor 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 geliyor. O hızlanmış lan sanki. Aa, siktir git. Git lan git git. Lan küçük Granny piç. Aa dur, kaçamadım. Oğlum bak cüce müce ama çok hızlı koşuyor ya. Dördüncü gün daha oyunun başındayız. Böyle düşünün. Arkadaşlar şampuanlar ne kadar pahalı olmuş anasını satayım. Gittim almaya yüz altı lira. Çok. Nerede bu piç? Bak. Aa oğlum bu ne ara görüyor beni ya?
Aa. Görebiliyor mu bu? Aa! Aa! Oğlum bu küçük diye yatağın altına girince de görüyor bizi. Tam dedim aa, o da o da dedi ki bana aa sen de bunu. Tuh ya. Bunu bir yavaşlatma şeyi yok mu ya? Çok hızlı satayım. Neyse hiç ona bulaşmayalım. Gidelim bunu takalım. Hadi bunu silah yerine açıl. Açıl dur. İşe gelmez ya. Oğlum bu her yere girebilir o zaman. Ben hani ben tünele falan giriyordum ya. Bu aralardan da girer. Normalde giremiyor. Granny bunu götüne soksan paramparçık olursun vallahi. Ha buraya da giremez mi şimdi bu? İnşallah giremez. Buraya da girerse zaten her on saniyede bir ölüyor. Tamam ayağa kalk artık. Ayağa hangi tuşla kalk? Ha, unuttum anlatayım. Gidelim şu e, silah parçasının yerine katalım. Allah ses çıkarttık. Arabaya gir. Arabam Dacia. Seviyorum çift kalem aç. Aa bir de bunun ses... görüntüsünü de göremeyeceğiz şimdi. Boysuzdur ya. Bir de Granny dev de yapabiliyoruz ha bunda. Nerede bu? Aa dur. Aa dur, bu taraftan geldi. Kaç kaç Allah'ım. Allah'ım sen yardım et. Götümde galiba. Çıktım mı arkama bakmak istiyorum ama. Aa oha. Eğil eğil. Yetişemedim. Aa dur bakayım bu burada da e, Granny küçük mü? Gerizekalı bak cücük kadarsın. Sen beni nasıl fırlatabildin ki oradan? Bak yemin ederim video haricinde hiç kimse aramaz. Videoya başlıyorum, bu amına kodumun telefonu çalıyor ya. Ekmeği kazanmak zor bu zamanda. Ben miyim yürüyen daracık yolda? Gözümde sitem var, yüreğim darda. Lan ben ortaokula giderken bir tane çocuk vardı. Hep bu şarkıyı söylüyordu. Hep ama. Şimdi bu Granny'yi küçültebiliyoruz. Peki büyütebiliyoruz mu? Evet. Bak Granny'yi küçülttüğümüz gibi büyütebiliyoruz arkadaşlar bak. Bak bu Allahu Ekber. Tipini sıfatını sikeyim, bu ne ya? Aa. Ağzını açma. Bacağım kaçacak. Bu bize vurabiliyor mu? Abicim ağzımıza neyi veriyorsun sen? Aa vuramıyor lan bize. Çok büyük ya, gerizekalı sopayı vuramıyor. Granny. Bakayım götünde ne var? Granny bacaklarını gördüm. Granny aşkitom. E bu böyle bizi... Aa buraya giremez ki bu eşek değil mi? Dur bakayım Granny'yi hareket ettireceğim. Gel. Ay. Gelemiyor mal. Aa! İyi mal gelse de bir şey. Uaa! Bırak lan beni, ne yapıyorsun? Ağzına sıçtı. Aa dur bakayım yukarı kata çıkayım. Acaba yukarı kattan kafası gözüküyor mu? O sik. Aa! Oğlum bu ağzımıza veriyor. Aa! Aa! Granny'nin bir şeyini gördüm. Hemen çıkayım.
Granny, buraya kod lazım. Ya abicim bir git der misin ya? Ne yapıyorsun ya? Senin aşağıda durman lazımdı. Ben kafana bakacaktım. Neyse dur orada. Dur dur duracağım şunu ya. Tamam şimdi bu geride kalır, hareket edemez. Heh, ben nasıl çıkacağım? Heh, çıktım tamam. Dur bakayım yukarıda kafası gözüküyor mu?
Tavukları pişirmişim.
Aa, buradan düşersem ne olur lan? E, Granny gelemez ki, öldüremez beni. Ne olacak? Nasıl üçüncü güne geçiyorum ya? Ölmedi ki, sadece bacağım kırıldı. Baksana ya nasıl kırılmış anasını satayım. <gasps> Oha! Ya bu hani vuramıyordu? Az önce vuramıyordu bu ya. Hasbinallah. Her şey üstüme üstüme geliyor. Bu duvarlar böyle diyorlar ki gelin sıkıştırayım ve kafanı sıkıştırayım diyorlar bana. Bir de arkadaşlar bu modda böyle bir şey de var. Bakın. Ha bak bu. Duvarların içinden geçebiliyoruz. Bakın. Ya ben oyunu bitirdim. Ben de oyunu bitirdim. Emeklerimle bitirdim. Vay be, oyunu bitirmek de nasip oldu sonunda. Bak bak görüyor musun? Bak, bak böyle bir yer varmış mesela. Burayı kim biliyor da? Hiç kimse. Vay bak böyle her yere girebiliyoruz ha. Oğlum mükemmel. Granny gel lan, dişlerini kerpetenle sökeyim anasını satayım. Oha, buranın bir üstü daha mı varmış? Yemin ederim bilmiyordum. Yemin ederim burayı bilmiyordum ha. Hayatımda hiç çıkmadım buraya. Allah Allah. Aa! Bu ne lan? Allah sen belanı vermesin. Hiç beklemiyordum. Yemin ederim altıma sıçtım. Ay sıçmamış. Neyse arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Yani en azından moda bir bakmış olduk. Güzel mod. Küçük oluyor, büyük oluyor. Güzeldi yani. Hmm. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Abone olmayı, like atmayı.